Aman ablasının gülü, ablasının emekli kasaba tahsildarı mı desem? Ne olmuşsun oğlum sen?
Cenazeyi mi tatlım?
Yo, kim öldü?
Moda ölmüş.
Takım mecburiymiş, en ucuzu da buydu. Anneannem bana arkadaşının antikacısında iş buldu.
Antika olarak mı?
Yalnız röportajda bu seksen yedi model şakaları yapma. Çünkü Eylem ağzımızdan çıkan her şeyi yazar.
Ay evet çocuklar ne olur dikkat edelim, bir açık vermeyelim. Sette bir aileyiz, diziye aşığız, dekorlarla sevişmek istiyoruz falan filan.
Yalnız über ciddi bir işmiş bu ya. Kitap kitap olacakmış bu söyleşiler.
Gençler ünlülerle röportaj yapıyor. Sosyal sorumluluk projesi.
Sosyalliği okeyim de sorumluluk sevmiyorum ben.
Aman Kardo, bir sahnede silah göründüyse o silah illa patlar.
Bakar mısın çocuğum?
Ben miyim o?
Ben Nur Hayat Karakaşgil'in kayınvalidesiyim.
E bu bana bir şey ifade etmeli mi?
İşte bu zengin evlilik listesinin sahibi. Kız tarafı gelin, erkek tarafı geliyiz.
İyi, biz tarafsız giliz.
Gelinle kızın seçtiği her şeyi almış misafirler maşallah. Sen hepsini sar da ver bana çocuğum.
Çocuğum ben değilim efendim. Teori olarak çocuğum bu sabah işe başladı. Ama pratik olarak hala bekliyoruz.
İşe geç gitmişsin. İt kopuk arkadaşların da ziyarete geliyormuş. Daha ilk saatinde şikayet geldi. Bu bir rekordur.
Anneanne bu bir iltifat mı, <laughs> fırça mı? Ya tamam, hadi görüşürüz.
Hala hesap makinesi diyorsun ha hacı. İyi, abaküs de olabilirdi sonuçta. <laughs>
Bora Bey, şuna dikkat edelim. Çok eski bir parça, kırılıverir.
Eyvallah abi.
Ha iki de çay çek o zaman. Bir de kahve okkalısından. Eyvallah abim. Ne ya, mahalle kahvesi mi burası beyefendi?
Ha.
Şehrin en rafine antikacısıyız. Her şey İngiltere'den. Konsolosluk gibi. İngiliz toprağı sayılır burası. O halde ne diyeceğiz?
Tanrı kraliçeyi korusun.
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.